Sık sık gündem olan çalışanların kıdem tazminatı hakkı ile ilgili yeni bir detay ortaya çıktı. Koronavirüs salgını döneminde hastalık istirahat raporu alanların sayısı artarken bu konuda suistimal, kıdem tazminatı, işten çıkarma başta olmak üzere birçok başlık milyonlarca çalışanı ilgilendiriyor. İhbar süresini 6 hafta aştığı gerekçesiyle bir işçinin iş akdinin bildirimsiz feshedilmesi için raporun aralıksız olması gerekiyor. Bildirimsiz fesihte işveren ihbar tazminatı ödemiyor arkadaşlar. Ehliyet, engellilik, vasi tayini, silah ruhsatına ilişkin istenen rapor, portör muayeneleri ve işlemleri, tarama amaçlı muayene ve işlemler gibi özel amaçla kullanılacak rapor bedellerini devlet karşılamıyor biliyorsunuz. Kurum binlercesine sevk belgesi düzenlemek suretiyle maluliyet, meslek hastalığı ve kontrol muayeneleri gibi nedenlerle hastaneye sevk edilen kişiler için düzenlenen sağlık raporlarını kurum karşıladığı için ücret alınmıyor. İşe başlamak için istenen rapor özel amaçla kullanılacak durum bildiri raporu olduğundan bu da karşılanmıyor. Peki bazı sorular aklımıza geliyor. Sağlık raporu ile işten ayrıldığımda kıdem tazminatı alabilir miyim diyor bazı çalışanlar. İş yeri ve iş ortamı sağlığının bozulmasına neden oluyorsa işverenle konuşarak kıdem tazminatı verilebilir. İşveren kabul etmezse devam edemeyeceğinize yönelik rapor alıp tazminatınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Geçenlerde Yargıtay bir karar vermişti. Bir duyuru yapmıştı. Aşı olmak istemeyenler aslında çalıştığı yerde diğer çalışanların sağlığını tehlikeye attığı için tazminatsız kovulabilecekti arkadaşlar. Böyle bir durumda kalmak istemiyorsanız işvereninizle daha önce anlaşabilirsiniz. Kıdem tazminatınızı isteyebilirsiniz. Yani sağlık raporunuzla siz de kıdem tazminatı alabilirsiniz arkadaşlar. Umuyoruz bu bilgiler işinize yarar. Umuyoruz siz de kıdem tazminatınızla sağlıklı bir şekilde yaşarsınız. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.